Merhaba arkadaşlar, Köy Bahçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. İstanbul'dan memlekete geldik. Gelir gelmez de böyle fidelerim için küçük bir sera yaptım. Gördüğünüz gibi sıcacık içerisi. Gayet hava koşulları da gayet iyi. Ama akşamları soğuk fideler için. Şimdi patlıcan nasıl şaşırtılır, onu uygulamalı olarak size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu çimlendirmiş olduğum patlıcan fidelerim. Şimdi bunları şaşırtacağım. Daha önce size videolarımda paylaşmıştım. Bu küçük serada yetiştirmiştim. Şimdi toprağımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bu toprağım, torfumu dağlardan topladım. Bu şekilde çok güzel yaprak çürükleri ve ağaç çürükleri var. Gayet güzel yumuşacık bir toprak. Ve bu da solucan gübresi. Burada köyde, köy şartlarında bulduğumuz topraklarla yapmak istiyorum. Ne yapıyorduk şehirde, İstanbul'da? Torf, perlit, vermikülit ve solucan gübresi karıştırmıştım. Onlarla yapmıştım. Burada da bu şekilde yaptığımız zaman aynı şekilde uygulama oluyor. Şimdi bunları karıştıralım. Oranlarımız hemen hemen aynı. Aynı oranda topraklarımızı birbirine karıştırıyoruz. Solucan gübresi, kendi yapmış olduğum solucan gübresi. Nasıl yaptığımı merak eden arkadaşlar önceki videolarımda var, takip edebilirsiniz. Bu şekilde karıştırıp şimdi uygun viyole alacağım. Evet, viyolemiz hemen hemen küçük bir çay bardağı büyüklüğünde, fincan büyüklüğünde de olabilir. Bu şekilde viyolümüzün büyüklüğü. Bu benim için en uygun köklenmeyi sağlayacak olan viyolüm. Size bu şekilde tercih edebilirsiniz. Biraz daha küçüğünü de tercih edebilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Şimdi karıştırmış olduğum solucan gübresi ve torf karışımını viyollerimin içerisine koyuyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu dağlardan aldığımız torfla çok mükemmel bir şekilde köklenme sağlıyor. Doğal bir gübre olduğu için benim elimde de bulunan solucan gübresi de doğal gübre. Bu ikisiyle çok hızlı bir şekilde köklenme sağlıyor. Sizin de elinizde bu şekilde topraklar varsa değerlendirebilirsiniz.
Bu işlemi aynı şekilde torf, perlit, vermikülit ve solucan gübresiyle de yapabilirsiniz. Torfunuz ince bir torf olması gerekir. Evet, şöyle bastıra bastıra viyollerimizi doldurduk. Evet. Şimdi patlıcan fidelerimizi şöyle bir küçük kürekle dipten alıyorum. Yukarıdan da çekebiliriz ama ben incitmek istemiyorum fidelerimi. Birbirlerine şöyle, evet. Evet, bu şekilde köklenme. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir köklenme olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi uygulamaya geçelim. Şu şekilde parmağımızla yuvasını hazırlayıp bu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı şekilde parmağımızla yerini ayarlayıp bu şekilde bastırıyoruz. Bunlar kendileri eğilebilir, sonra doğruluyorlar. Bu şekilde aynı. Biraz daha toprak ilave edebiliriz üzerlerine. Daha sağlam olsunlar diye. Bir tane daha gösterdikten sonra yerlerini yapmaya devam edeceğim. Evet, şekli bu şekilde. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde ben biraz önce biraz dikmiştim. Şöyle bir küçük kürekle fidelerimizi söküyoruz. Şöyle köklenmesi.
Bakın gayet güzel köklenmiş. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde çok güzel köklenme olduğu için güzel bir şekilde uygulaması oluyor. Şaşırtma yaparken de arkadaşlar şöyle ilk yaprakları bu yapraklar. Sonra ikinci yaprakları çıkıyor. İkinci yapraklar çıktığı zaman şaşırtmayı alabiliriz biz. Tekrar üçüncü yaprağı çıkmış. Üçüncü yaprağı çıkınca da yapabiliriz. Şimdi şöyle uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şöyle parmağımızla yerini ayarlayıp bu şekilde yerleştirip üzerine birazcık toprakla örtüp elimizle bastırıyoruz. İşlem bu kadar basit. Aynı şekilde tekrar uygulamayı göstermek istiyorum. Parmağımızla yuvasını açıp kökünü yerleştiriyoruz ve üzerine birazcık toprak örtüp bastırıyoruz. Evet, bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmamı bitirdim. Gayet güzel, sağlıklı bir fidelerim oldu. Gördüğünüz gibi daha önceden yapmış olduğum uygulamayı göstermek istiyorum. Bu şekilde domates nasıl şaşırtılır sizinle daha önceki videomda paylaşmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi gayet fidelerim sağlıklı. Bunu çok küçük bir şekilde dikmiştim. Fidelerim gayet sağlıklı bir şekilde büyüdüler. Şimdi kısa bir zaman sonra bahçeye aktaracağım bunları. Size de videosunu detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum nasıl bir köklenme olmuş. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı, çok güzel bir fide oluştu. İşte buradaki fideler de şaşırtma sistemimize aktardığımızda gayet bu şekilde sağlıklı patlıcan fidelerimiz olacak. Sizler de sağlıklı bir fide elde etmek isterseniz Köy Bahçesi YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.